Önüne geçilmesi çağrısında bulundu.
iki bin yirmi beş Aile Yılı kapsamında ailenin korunması ve güçlendirilmesi için yeni bir eğitim programı başlatılacak. sekiz hafta süresince gönüllü ailelere çevrim içi ortamda eğitim verilecek. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş, Aile yılında her yaştan bireye dokunan çalışmalarımız devam edecek dedi.
Aile Yılı kapsamında her yaştan bireye dokunan çalışmalar yürütmeye devam edeceğiz.
Gönüllü ailelere eğitim verilecek, aile yapısı güçlendirilecek. iki bin yirmi beş Aile Yılı kapsamında çevrimiçi Aile Akademisi programı başlatılacak. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş, Aile Yılı kapsamında atılacak her adımın toplumun geleceğini güçlü kılacağını söyledi.
Aile Akademisi'nin aile yapısını koruma, destekleme ve geleceğe taşıma yolunda önemli katkılar sunacağına inanıyorum.
Eğitim programı Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı, Ankara Üniversitesi Sağlık Bilimleri Fakültesi ve Türk Kızılay'ın işbirliğiyle gerçekleştirilecek.
Birbirimize karşı azami sabırı göstermemiz lazım. Bunu yaparsak o zaman zannediyorum aileyi de korumuş oluruz. Varsa insanın ailesi, vız gelir dünyanın gailesi.
Eğitim programına katılan gönüllülerin kişisel gelişimlerine katkı sunulacak.
Stratejik planımızda bizim en önemli görevimiz en temelde daha dirençli bir toplumun inşası için çalışmaktır. Bugünden itibaren aslında ailenin önemini birbirimize çokça anlatıyor olmamız lazım. Birbirimizi destekliyor olmamız lazım. Birbirimizin elini tutuyor olmamız lazım.
Bu ay başlayacak sekiz hafta sürecek online eğitime gonulluol nokta org internet sitesinden başvuran herkes katılabilecek. Bakan Göktaş program sonrası Türk Kızılay ve Ankara Üniversitesi'nin standlarını da gezdi.